Herkese selam arkadaşlar, ben Mustafa. Ee, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, video hemen başlamadan durdurup e, beğeni beğenirseniz abone olup e, ve bildirimleri açarsanız beni gerçekten sevindirirsiniz. Ee, kanalımda üçüncü videom ve Missy'ni atlayacağız. Yani klasik üçüncü videom. Missy'ni atlıyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum. İnşallah güzel maç çıkartırız. Güzel vuruşlar yaparız. Şu an tek dileğim Missy'den sağ çıkmak ve arkalanmak istemiyorum. Kesinlikle arkalanmak istemiyorum. Ama silah vermesi lazım. Bir sürü adam atladı ve silahım yok. Çok kötü. Bu da idare ederiz. Şu anlık bak. Şu anlık idare eder. Adamın hepsi en üst katta herhalde. Bakayım şöyle açmışlar mı kapısını. Kapı açılmamış, iyi. Ama kapı tutuyor olabilir. Bakalım şu an ne olacak. Yani adam atladığını gördüm ama şu an silah vermediği için de mutsuzum. Silah yok. İnşallah karşıdan silah çıkar. Burayı lootlamıştık değil mi? Üçüncü katta adam e, lootlamış adam. Bela. Uuu, çok kötü oldu adamın. Herhalde adamın da şeyi yoktu. Hmm. Yeleği yoktu çünkü tek yedi direkt. Öldüm sandım, adamda M dört vardı. Üzerime rushlıyordu. Yerim çok kötü. Bomba mı geldi lan? Birisi buraya e, Free Fire mi sıkıyor? Anlamadım ki. Karşıda adam yok. Ben en üst kata çıkacağım bir. Bakayım ne olacak. En üst katta bir adam öldürmüş. Adamın hala olduğunu biliyorum. Aa, şurada adam var, gördüm. Gördüm o adamı. Ya tam sıktığım anda şey yaptı, kaçtı. O çok kötü oldu. Adam geldi. Korumam lazım direkt şurayı. Botmuş. Arkadaşlar dört parmak oyuncusuyum. E, telefonum Xiaomi Redmi Note dokuz S. Yani memnunum telefonumdan. Şu an adam görmem lazım. Adam çıkartmıyor. Yani şu, ya şu yerde ya şu yerde. Kahverengi yere geçtiğini görmedim. Çünkü orada bot öldürdüm ama bilmiyorum, geçmemiştir herhalde. Rush atmayacağım yani. Adam göstermiyor çünkü. Arkadan da adam sıkıyor yalnız. Bot mu bilmiyorum.
İnşallah karşıdaki adam bizi zorlamaz. Ee, bombam yok. Yoksa bomba atacaktım da bombam da yok. Ya direkt rush yaptım da alacağım olsun da yok. Evet, adam burada. Adam şu an pusmuş bekliyor beni. Başka bir şey değil bak. Şu an pusmuş bekliyor beni. Evet. Gördünüz mü arkadaşlar şunu? Şuna bir bak. Şuna bir bak. Ya öyle olsun. Ya öyle olsun. <laughs> Ya pusmuş orada bekliyor beni. Ne oldu yani? Arkadaşlar yani düşüncem kendisi sert girmekti de. Bek durdum baktım ne yapacak, ona göre başladım da. Neyse, hoştu, komikti yani. Sevdim. Hmm, birinci seviyeye geçtim yani. Ee, arkadaşlar P U B G'ye altıncı sezondan beri başladım. Ama bu hesapla on dördüncü sezondan beri oynuyorum. Yani daha bir hedefim var. Bir hedefim var. Yani e, abone hedefi. Hedefim arkadaşlar şu an yirmi üç mü yirmi dört aboneyiz. otuz abone olmak. Ee, nice yollu, nice mutlu yüzlere diyorum. bir milyona diyorum. Yani inşallah. Arkadaşlar arada adam var ama yani başka adamlar da var. Onu da biliyorum. Ya ben çıkıyorum isteğinden. Kaçmak gibi olmasın ama yani gidiyorum. Hadi bakayım. Geçen beş bir maç çekiyordum. Cevap karşı gittim. Ee, adam beni güzel kıstırdı. Tam yolun ortasındayım. Hem arka darlıyor hem de ön darlıyor. Yapacak bir şey bulamadım. En son çıktım adama. Açıkta koşturdum ki beni öldürsün.
Babamı ne zaman getireceksin?
Kar doksan sekiz. Aa, çıkamıyorum neden? Şunu atıyorum. Bana komp ve dikey lazım sadece. O kadar.
Arkadaşlar daha çok böyle LİVİK videoları yapalım istiyorsanız tabi atarım. Yani istediğiniz oyun varsa fark etmiyor. Telefon oyunu olsun yeter. Hmm. Alana gideyim. Yani inşallah önümüze hmm, nasıl diyeyim, iyi bir adam çıkar. Arkada adam sıkıyor ama e, alana gitmek zorundayım. Drop atılmış. Adam olma şansı da var. Ben bir alanın ortalarına doğru gideyim. Yanlışlıkla işaretledim. Hmm, şu yerlerde duracağım. Bak önümüzdeki yerlerde duracağım. Burada bir cam basayım. Hmm. Şurada bir cam basayım ilk önce arkadaşlar. Sonra yolumuza devam edelim. T altmış üçte çok adam vurdu. Yani görüyorum şu an. Bakalım onunla bir fight'ımız olacak mı? Hadi. Enerjimizi de bastık. on iki kişi kaldı. üç kişi, üç leşimiz var. Çok kötü bence arkadaşlar. Zaten adam çıkmadı önümüze. Çıksa göstereceğim ben. Baksana hala adamlar vuruyor ama nerede çalıştıklarını bilmiyorum. Alan ortasına kadar geldik. Ama adam hala hala yok. Hala adam vuruyor. Ama nerede? Ya cevap karşısında da ses almıştım da gitmemiştim alana gideceğim diye. Şöyle bir gezeyim bakayım ne olacak. Zaten bir sprey yedim duracağım. Hayır. Adam yok ya. Oo, T altmış üçü öldürdüler. Ama nerede adamlar, nerede yok. Ya yine geldim buraya ama adam adam yok. yedi kişi var ve üç tane leşim var. Eğer hepsini alsam çok zor olacak. Ama adam çıkmıyor ki önüme zaten. Çıksa vuracağım. Vallahi rush edeceğim, bir şey yapacağım ama adam çıkmıyor ya. Ağlayacağım şimdi. Bir drop'un oraya gideyim en iyisi. Benzin bitti. Şu şeye bakayım, belki benzin falan vardır ya. Yok. Geri kalan yönümüz yürüyerek. Hı hı. Burada araba bilmiyorum. Ya neredeler bunlar ya?
Ya şundan neden çıkmıyor işte? Basıyorum basıyorum çıkmıyor ya. Alacağım ya. Arkadaşlar. Ama gerçekten adam yok ya tik. Ya tik ya tik adam yok ya. Bu nasıl bir şeydir ya? Şimdi bir tane bir tane yılan çıkacak, beni öldürecek var ya. on saattir bir tane video çekeceğim. Aa, adam sıkıyor. Sonunda ya, sonunda ya. Şu drop nerede? Belki yeleğimizi falan almamışlarsa üç seviye falan yaparız. Dropping. Airdrop neredesin bakayım. Şurada adam olmuşlar. Görmemiştim. Heh. Ta geldiğimiz yere bir daha tekrar geldim ya. Oo, adam yok ya. Şu an bir beş kişi nerede Allah'ınıza, nerede ya? Ya boş boş bir video çekeceğiz gibi geliyor. Baksana bir adam çıkmadı önümüze ya. Bir adam. Sanki çok bir şey istiyorum. Oho, alana varsın onu yürüdü. Tam şu an alan ortasındayım tam. Daha bir tane adam gelsin bari ya. Şu drop'a bakayım. Ok çıkarsa alacağım. Aa, drop'u boşaltmışlar. M dört bırakmışlar. Araba. Aynen <laughs> bu adam almıştır o, belli oldu. Kimin aldığı belli.
sekiz üstünü tak. Tamamdır. Hmm. Pompa. Tamam. Yeter. Hadi. Az önce şu adam bir adam sıktı. Şu taraflardan da. Şu an görüş açımda değil. Kötü bir sonuç aslında şu an. Leşimiz çok kötü. Adam. Yedi bir tane. Öldü. Gidelim. Altında adam. Tam şurada adam var. Basalım oraya. Şurada duracağım. Arkalanmak istemiyorum ama. O adam. Gördünüz mü şu an nerede pustuğunu? Hey yo hey yo yıldızın aşkı geliyor. Uhu. bir versus bir. Kozmik abimizin dediği gibi en sevdiğim. Hadi bakayım. Şimdi ölüyormuşum bir de bu lafın üzerine var ya. Çok şey olur. on dört dakikalık video. Arkalanmak gerçekten istemiyorum ama herhalde adam buradan gelecek. Çünkü alan bastırdı. Geriden gelirse öldürürüz belki. Alan küçüldü bayağı. Bakalım ne olacak. Bot mu acaba adam bilmiyorum ki. Yani botsa hiç zorlanmama gerek kalmaz. Arkamdan gelirse vallahi çok üzülürüm. Oho. Gelecek inşallah. Hadi ya. Bir dakika. Bak pusmuyorsa ben bir şey bilmiyorum ha. Pusmuyorsa bir şey bilmiyorum. Adam nerede? Arabayla gezdim bak, arabayla. Alana mı olacak? Ne yapacak bu adam ya? Ne yapacak bu hayvan ya?
Karşıya geçeceğim de. Başka yerden sprey yemeyeyim. Neyse alan geldi. Alanı varsa ona göre oynayalım. Herkes çıkacak. bir versus bir face to face. Hadi bakayım. Alanı varsın. Ver hadi. Oo, alan içindeyim. Tamam. Başka yerden gerçekten sprey yemek istemiyorum ama. Aha. Botmuş ya. Vallahi bot ha. Şu bota bak. Gördünüz mü botu? Bir de bot yemiş. Bot taklidi yapıyormuş. Ya gidip alıyorum hadi. Nereye gitti ya bu bot? Lan bot değil. Lan bot değil. Lan bot değil. <laughs> Aa, şaka gibi. Abi. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.